Okudukça programında bu hafta bir başka akademisyen yazar Fatoş Silman'ı ağırlıyoruz. Sinema ile ilgili bu ikinci kitabında Silman, Türk sinemasından yönetmen ve filmlere dair bilgiler yanında kritiklerini de bizimle paylaşıyor. Türk Sinemasından Seçkiler isimli bu kitap değerli bir kaynak niteliğinde. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederim bugün burada bizimle olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Tabii akademisyensiniz, akademi çevresi sizi yakından tanıyor.
Evet.
Ama benim esas merak ettiğim sinemaya olan ilginizin nasıl başladığı.
Evet.
Gerçi bilenler biliyor, amcanız sanırım.
Evet.
Kendisi de sinemayla çok ilgili. Bahsedelim mi acaba?
Evet, kısaca o serüvenden biraz bahsedeyim size. Benim sinemaya ilgim nasıl başladı? Dediğiniz gibi amcam sinemayla ilgili. Aynı şekilde babam da sinemayla çok fazla ilgili. Ben küçükken hep bana izlediği filmlerden bahsederdi, bu klasik filmlerden. Kendisi üniversite yıllarında Sinemateke üye olduğunu ve bu filmleri orada izlediğini, takip ettiğini hep söylüyordu.
Hmm.
Ve ilk kez ben ondan duymuştum mesela Yurttaş Kane filmini, benim Hiroşima Sevgilim filmini. Benim sinemaya ilgim öyle başladı. Ondan sonra yıllar sonra Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde İngiliz Dili Edebiyatı eğitimi gördüğüm sırada orada da işte edebiyat kuramları ve eleştirisi dersleri alırdık. Ve bu kuramlar ışığında edebi eserleri incelerdik. Aynı şekilde film analizleri de yapardık. Orada yeteneğim olduğunu keşfettim. Özellikle film analizleri yaparken.
Hı hı.
Ve yazılarım çok beğeniliyordu hocalarım tarafından. Ve o dönem üniversitenin gazetesi vardı ve benim yazılarım gazetede yayınlanmaya başladı. Ondan sonra uzun bir süreçte doktora eğitimimden sonra, bitirdikten sonra akademisyenliğe başladım. Ve bana Havadis gazetesinin Poli ekinden bir teklif geldi. Hani yazı yazmak ister misin edebiyat veya sinema üzerine? Ben de kabul ettim. Orada yazılarım çıkmaya başladı her hafta. Farklı, özellikle dünya sinemasından filmler üzerine yazılarım çıkmaya başladı. Çok olumlu dönütler aldım.
Yazılarımla ilgili. Ve bayağı 2 sene boyunca yazmaya devam ettim. Ve yaklaşık 100 kadar film birikti. Ya bunları neden kitaplaştırmayayım dedim ve bir araya getirerek, düzenleyerek bir dünya sinemasından seçtiklerim filmler, semboller, mesajlar adlı bir kitap yayınladım.
Doğru. O ilk kitabınızdı sanırım.
İlk kitabım çok ilgi gördü. Ondan sonra işte eğitim konulu filmler, neden eğitim birikimimi sinemayla birleştirmeyeyim diye düşündüm. Eğitim konulu filmler diye bir kitap çıkardım. Orada işte filmlerde kullanılan pedagojik yaklaşımlar nelerdir? Öğretmen adaylarına, öğretmenlere bir rehber olacak şekilde oradaki pedagojik yaklaşımları gösterdim. Onları inceledim. İleride öğretmen olmak isteyenler bunları nasıl kullanabilirler? Bunun üzerine ikinci bir kitap yazdım. Ama Türk sinemasıyla ilgili bir kitap yazmayı her zaman düşünüyordum. Yani böyle bir hayalim vardı. Bu pandemi dönemi açıkçası işime yaradı. <laughs> Çok vaktim oldu.
Doğru.
İzlediğim filmler üzerine işte notlar aldım. Ve böyle bir kitap ortaya çıktı. Türk sinemasından Seçkiler adlı bir kitap ortaya çıktı.
Evet, benim çok keyif aldığım okurken bir kitap oldu ayrıca. Peki merak ediyorum, bu sınıflandırmalar, bölümler, içeriğin seçilme süreci nasıl oldu? Acaba izleyicilerimize biraz bahsedebilir miyiz?
Valla benim beğendiğim filmler oldu bunlar.
Hı hı.
Yani işte dediğim gibi yani çocukluktan günümüze gelene kadar beni etkileyen filmleri ben not alıyordum bir yere. Yani isim olarak not alıyordum bir yere. Tabii kitaba dahil etmediğim çok daha beğendiğim güzel filmler var. Onu zaten ön sözde belirtmiştim.
Evet.
Ama kitabı düzenlerken herhangi bir tematik bir şey yapmadım. Bir düzenlemeye gitmedim açıkçası. Ya da herhangi bir kronolojik sıraya göre de dizmedim filmleri. Sadece alfabetik sıraya göre o şekilde yani kitabı düzenledim. Dediğim gibi yani benim şimdiye kadar beğendiğim, beni etkileyen filmleri ilk etapta kitaba aldım ama dediğim gibi daha kitaba almadığım birçok film var. Onları da inşallah ikinci baskısı çıkarsa kitabın, onları da dahil etmeyi düşünüyorum.
Evet, genişletilmiş ikinci baskı olarak.
Evet, ikinci baskı şeklinde.
Şimdi kitabı okudukça aslında fark ediyoruz ki Türk sineması daha çok kadınla, göçle ve toplumsal sorunlarla ilgilenmiş.
Evet.
Sadece belirli yönetmenler biraz dünya edebiyatına yönelmiş. Bunu nasıl yorumlarsınız? Mutlaka aynı şeyi siz de gözlemlemişsinizdir.
Evet, evet. Özellikle bende yani ayrı bir önemi olan Zeki Demirkubuz mesela, Nuri Bilge Ceylan, Semih Kaplanoğlu, bunlar bayağı bilgi birikimi olan yönetmenler.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ve dediğiniz gibi yani dünya edebiyatını çok iyi bilen, sadece edebiyatı değil felsefeyi de derinlemesine iyi bilen yönetmenler ve bu bilgi birikimlerini filmlerine aktarmışlar.
Mesela Nuri Bilge Ceylan'a baktığımız zaman Çehov'dan etkilendiği bilinir. Zaten kendisi de bunu her
Evet.
etapta, her seferinde söylüyor. Hatta Mayıs Sıkıntısı filminin sonunda Çehov'a teşekkür eder. Çehov'un o taşra yaşantısı içerisinde sıkışıp kalmış entelektüel insanların bir şey yapamamanın verdiği o can sıkıntısını, bunalımını çok güzel aktarır filmlerinde Nuri Bilge Ceylan. Aynı şekilde Zeki Demirkubuz da Dostoyevski'den etkilendiği bilinir.
Evet.
Nietzsche'den aynı şekilde. Bunu çok güzel bir şekilde eserlerinde, filmlerinde yansıtır. İşte Dostoyevski'de o batılılaşmayla gelen işte feodal şeyden, yönetimden şeye doğru, kapitalizme doğru bir geçiş sürecinde insanların yaşadığı o içsel bunalım, o can sıkıntısı, içsel kargaşa, bunu çok güzel eserlerinde yansıtır.
Hı hı.
Aynı şekilde Zeki Demirkubuz da bunu alıp Türk toplumu, Türk toplum yapısı içerisine çok güzel bir şekilde filmlerinde uyarladığını görüyoruz. Yeraltı filmi özellikle.
Evet.
Masumiyet'te de görürüz bunu. Diğer filminde de görürüz. Kıskanmak filminde de görürüz aynı şekilde. Zaten atıfta bulunur Dostoyevski'ye filmlerinde.
Hı hı.
İşte karakteri Dostoyevski'nin romanını okurken görürüz mesela. Veya Nietzsche'nin eserini okurken görürüz. Bu şekilde atıfta bulunur.
Evet.
Semih Kaplanoğlu da maneviyatı çok fazla vurgular. Tasavvuf edebiyatı, maneviyat, sufizm mesela.
Evet. Evet.
Yani bu filmlerde görüyoruz ki gerçekten bu yönetmenlerin bilgi birikimi bayağı zengin. Çok fazla okumuşlar. Çok derin yönetmenler ve bu derinliği gerçekten filmlerine başarılı bir şekilde yansıttıklarını görüyoruz.
Tabii bunlar daha yeni nesil diyebileceğimiz yönetmenler.
Tabii yönetmenler.
Daha geçmişe baktığımızda daha çok toplumsal olaylar, kadın, göç.
Evet, aynen. Göç.
Bunu nasıl yorumlarsınız? Acaba o zamanki şartlar onu mu gerektiriyordu?
Tabii, tabii. O zamanlar biliyorsunuz Türkiye çok yani siyasal anlamda çok karmaşık bir yapıya sahipti. Bu 80 dönemi darbesi, ondan önce olan siyasi darbeler, bunun insanlar üzerindeki etkilerini yansıtmayı tercih etmişlerdir.
Doğru. Evet.
Dediğiniz gibi yani Türkiye'nin o dönem içinde bulunduğu koşullardan dolayı. Kadınların keza konumları belli.
Hı hı.
Toplumdaki o ataerkil toplum yapısındaki konumlarının kadınlar üzerinde yarattığı olumsuz etkiler, hep bunları işlediklerini görüyoruz o dönemlerde. Ama şimdi Türkiye tabii eski Türkiye değil.
Elbette.
Gittikçe gelişen bir ülke. Dolayısıyla da yönetmenler daha farklı arayışlara girmişler kendi filmlerinde.
Tabii o dönem içinde de düşündüğümüzde yine çok başarılı, çok toplumsal sorunları çok iyi irdeleyen ve beyaz perdeye aktaran filmler olduğunu da söylemek lazım herhalde.
Çok tabii. Tabii tabii. Lütfi Akad mesela benim çok beğendiğim bir yönetmendir.
Evet.
Göç sorununu çok güzel aktarır filmlerinde.
Evet.
Keza Metin Erksan mesela çok beğendiğim bir yönetmendir.
Hı hı.
Tabii onlar da çok başarılı. Mesela Anayurt Oteli, o da çok başarılı bir film.
Evet.
O dönemin yine o darbe sonrası Türkiye'nin içinde bulunduğu bunalımı çok güzel. Zebercet karakteri aracılığıyla çok güzel yansıtılır. Ömer Kavur yönetmen.
Evet, o da bir edebiyat uyarlaması olarak.
Yani tabii tabii Yusuf Atılgan'ın romanından.
Evet. Evet. Karşımızdaydı. Doğru. Peki, şimdi Türk sinemasında birazcık da kadın yönetmenlerden bahsedelim istiyorum. Aslında çok fazla kadın yönetmen yok maalesef ve siz de bir kişiden bahsediyorsunuz.
Evet.
Nisan Akman'dan.
Akman. Yeşim Ustaoğlu da var kitapta.
Evet.
Diğer bir kadın yönetmen. Evet, yani ben yönetmenleri ele alırken ya kadın erkek ayrımı diye düşünmedim açıkçası. Yani iyi yönetmen, vasat yönetmen diye hep baktım ben olaya diye.
Tabii. Hı hı.
Ama çok başarılı kadın yönetmenler de var. Yani bana göre en başarılı olanlar işte Yeşim Ustaoğlu, Nisan Akman, yine kitabıma dahil etmediğim çok daha başarılı kadın yönetmenler var. Türkan Şoray da başarılı bir kadın yönetmendi. Onun da yönettiği çok güzel filmleri var.
Doğru.
Yine toplumsal sorunları aktaran, kadın sorunlarını aktaran, Dönüş gibi, Azap gibi mesela güzel filmleri var.
Hı hı.
Bilge Olgaç var. Yine aynı şekilde kadın sorunlarına değinen. Tomris Giritlioğlu var.
Evet.
Bu daha fazla işte 80 darbesinin etkilerini filmlerine aktarmış. Salkım Hanım'ın Taneleri hatırlayacaksınız mesela.
Evet. Tabii, tabii.
Güz Sancısı, böyle güzel filmleri var. Son zamanlarda duyduğum yönetmenler de var, bayan yönetmenler ama çok fazla film çekmedikleri için çok fazla belki ses getirmemiş olabilirler ama ödül almış Pelin Esmer mesela diye bir yönetmen var. Yurt dışında da yurt içinde de ödüller almış bir yönetmen ama daha genç oldukları için çok fazla film yapmadılar.
Hı hı. Evet.
Var kadın yönetmenlerimiz ama erkek yönetmenler ne yazık ki sayıca daha fazla tabii.
Doğru. Peki, genel olarak baktığımızda merak ediyorum. Özellikle sizi en çok etkileyen
Hı hı.
ve sizin için böyle en özel olan bir yönetmen, bir film var mı ve neden acaba?
Valla yönetmen demeyeyim de işte biraz önce bahsettiğim bu üç yönetmen beni çok etkiler. Yani o derinlikten dolayı, yani sahip oldukları o derinlik, o entelektüel bilgi birikiminden dolayı.
Birikim. Evet.
Mesela Semih Kaplanoğlu'nun Buğday filmi beni çok etkilemiştir.
Hı hı.
Gerçekten yani bir Türk yönetmenin bu kadar özgün, bu kadar nitelikli bir film yapabileceğini düşünemezdim. Tabii Nuri Bilge Ceylan da aynı şekilde iyi bir yönetmen. Ama Buğday filmini bence bana göre ayrı bir yere koymak lazım yani Türk dünya sinemasında. Belki çok fazla maneviyatı vurguladığı için yurt dışında fazla ses getirmedi bu film ama bana göre ne bileyim yani mükemmel bir film. Onun için onu diyebilirim.
Evet, orada birazcık ekolojik talanla ilgili de biraz göndermeler var aslında.
Evet, işte bu şeyle ilgili Ne derler? Bu bitkiler üzerinde oynanıyor ya.
Evet, GDO.
Evet, GDO'lu ürünler ne kadar oynarsanız oynayın diyor. O şeyde diyor, o bitkide bir em maddeciği vardır. Yani Allah'ın bir ideası vardır diyor. Siz onu değiştiremezsiniz.
Evet.
Yani orada maneviyatı vurgular aslında.
Hı hı.
Ne kadar değiştirmeye çalışsanız da diyor doğayı, tabiatı, orada Allah'ın ideası gizlidir diyor. Orada bir Plato'dan etkilenme var. Manevi şeyden, Sufizm'den, tasavvuftan etkilenmeleri görebiliriz filmlerinde. O anlamda gerçekten içerik anlamında çok zengin bir film.
Evet, doğru.
Buğday.
Katılıyorum ben de size. Peki devam edecek mi bu sinemaya dair yazılar, çalışmalar?
Vallahi misyonumu tamamladım diye düşünüyorum. Yani dünya sinemasından kitap yazmayı düşünüyordum. Onu yerine getirdim. Türk sineması ile ilgili bir kitap yapmayı düşünüyordum. Onu da yaptım. Eğitimle sinemayı birleştiren de bir kitap yaptım.
Evet.
Belki bundan sonra yapabileceğim ne olabilir? Dediğiniz gibi genişletilmiş baskı olabilir. Yani daha güncel filmleri belki katabilirim kitaplara.
Hı hı.
Senaryo acaba yazabilir miyim? Çünkü çok böyle ne bileyim orijinal fikirler var kafamda aslında. Böyle bir şey yapabilir miyim diye düşünüyorum son zamanlarda ama daha önce öyle bir deneyimim olmadı. Belki bir senaryo, daha önce senaryo yazmış birisi, belki onun desteğiyle bir şeyler yapabilir miyim acaba? Böyle düşüncelerim var son zamanlarda. Bunun dışında teknik anlamda ben pek şeyim yok. Yani kamera nasıl kullanılır, işte yönetmenlik falan o konularda çok fazla, onlar bambaşka bir şey ister, bilgi ve tecrübe ister.
Tabii, evet. Onlar bambaşka alan.
Böyle düşünüyorum açıkçası. Bilmem bakalım zaman ne gösterecek.
Evet, bu kitabınızı Türkiye'de yayınladınız.
Evet.
Nasıl oldu? İlgi oldu mu? Bir de hani bir Kıbrıslı bir akademisyenin Türk sinemasıyla ilgili bir kitap yazması da o anlamda kıymetli herhalde.
Evet, yani Klaros diye bir yayın evi, çok değerli bir yayın evidir. Yani her gönderilen kitabı da basan bir yayın evi değil. Yani editörler şey var, ekibi var. Onlar bayağı bir uzun süre değerlendiriyorlar. Yani beğendiklerini söylediler, özgün olduğunu söylediler. Yani daha fazla sanat üzerine, şiir, edebiyat, işte sinema üzerine yayınlar yapan bir yayın evi.
Evet. Hı hı.
Vallahi bilmiyorum, sanırım ilgi gördü. Çünkü bakıyorum bazen işte Kitap Yurdu, bunun gibi böyle yayın evlerinde satıldığını görüyorum kitabın.
Evet.
Burada da bazı yayın evlerine, kitapçılara dağıttık, verdim kitabı. Satıldığını söylüyorlar.
Tabii bir de zamansız bir kitap bu. Çünkü her dönem bir ihtiyaç halinde açılıp, araştırılıp okunabilir.
Kaynak kitap olarak kullanılabilir.
Evet, kesinlikle öyle.
Evet.
Tabii sizin akademisyen yönünüz de bu noktada ortaya çıkıyor. Bu arada gördüğüm kadarıyla makaleleriniz ve çalışmalarınız da devam ediyor kendi alanınızda da.
Evet, evet. Evet.
Alanım işte dediğim gibi lisans, yüksek lisans İngiliz Dili Edebiyatı okudum ama edebiyat eğitimim sırasında da işte böyle filmle ilgili, sinemayla ilgili eleştiriler de yapıyorduk. Doktora serüvenim daha farklı, eğitime kaydım.
Hı hı.
Doktora da eğitim yönetimine kaydım. Ama bu aldığım bilgi birikimi çok çok faydası oldu benim hem akademisyenliğimde hem de doktora alanımda da. O yüzden iyi ki yapmışım <laughs> diyorum yani.
Evet, mutlaka. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Burada olduğunuz için ve başarılar diliyorum size bundan sonraki çalışmalarınızda.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.